Herkese merhaba arkadaşlar, ben Vanhoria kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Siste Yelkenler hikayemizin dördüncü sezon beşinci bölümünü hep birlikte oynayacağız. Başlayalım hemen. Koloniye barış gelir gelmez Adelaide'nin başına yeni bir savaş geldi. Evet. Bu bölümde bayağı bir o süreli seçimler geliyor. Biraz dikkat etmem gerekiyor. Umarım olur. Bölüm beş. İki cephede. Gidiyorlar. Bizim. Çılgın cesetler iskeleye düştü. Yollarındaki her şeyi sildi süpürdü. Ateş! Öldürün. Onları yok edin. Ama bu pek yardımcı olmadı. Bu sırada iki kırlangıç iki kırlangıç iki bu kıyıdan ayrılma kararı aldı. Evet. Onlara iyi bir şey beklemiyor. Paylarını alacaklar, böbürlenme. E, paylarını alacaklar diyelim. Ölülerle savaşma deneyimi olmadan daha çok acı çekecekler. Bizi iyi bir şekilde uğurlamış olsaydılar, muhtemelen onlara yardımcı olurduk. Kıyıdan ayrılıyoruz. Herkes savaşa hazır olsun. Adelaide geminin etrafına baktı. İlk kırlangıç iki ve Adelaide yeni bir savaş için hazırlandı. Geminin bütünlüğü onda on dedi. Gidiyorlar. Bu küçük adamlarla uğraşmayı bırakın. Ona ihtiyacım var. Gemiyi döndürün. Kalyona yandan yanaşmaya hazır olun. Ona ulaşmasına izin vermeyin. Bütün güçler kesişmeye. O bize canlı lazım. Katliam şimdi başlayacak. Ve sen de çok mutlusun. Hem de nasıl? Müdahale edelim mi? Ben onlara yardım edeceğim. Onlara yardım edeceksin. Onlara birlikte yardım edelim. Buna değmez. Ee, birlikte yardım edelim. Gerçekten uzun zamandır bir şeyler birlikte yapmadık. Çok uzun değil. <laughs> Aptal. Ben ölümlü meselelerden bahsediyorum. Peki eğer konu buysa güzelliği gösterelim mi? Hadi gösterelim. Püf püf. Vo. Ve baronun iradesini taşıyan havada ağır duman süründü. Ve kadın eridi. Ölümlülere hediye bırakarak.
Sis görüş alanını önledi. Ama her iki ölülerin gemisi de karyonun ardına hareket ettiği açıktı. Etrafımız sarıldı. Savaşmadan geçemeyiz. Bunlardan birini ezmeliyiz. Hmm. Başlamanızı öneririm. Uçan Hollandalı'dan, Flint'ten, Flint'in gemisinden. Ee, Flint'in gemisinden başlayalım. Fark etmez. Flint'le başlayalım. Bu tek gözlü öteki dünyaya gitmek istemiyor. Ona yardım etmeliyiz. Bugün ne biçim bir gün? Kraliçe annenin intikamı ruhumuz için geldi. Edward Karasakal Teach'in amiral gemisi. Dikkatli ve tamamen silahlı olalım. Bu tencereyi nasıl da seviyorum. Çok fazla kanla ve acıyla ıslanmış. Gerçek hale geldiler. Güçle doluyorum. Sınırsız güç. Küçük kız. Öfkemi hisset. Hadi. Doğrudan suya. Evet. Ve ölüler suyun üzerinde parçalamak ve yırtmak için koştu. Ah! Kayıp ruhlar. Geçemezsiniz. Bu artık benim evim. Ve burada size kimse sevinmiyor. Yaşlı adamın ruhu güverteyi ayağıyla vurdu. Ve beyaz dalga ölüleri attı onları denizde boğarak. Hayır! Hayır ne ya? Eğlenceye devam ediyoruz. Tüm yelkenlerde. Çarpışmaya gidiyoruz. Ve kraliçe annenin intikamı tam hızla ilk kırlangıç ikiye çarptı. Ateş saçmalarla, demir çekirdeklerle, çekirdeklerle. Ee, bunu söylüyorduk galiba. Pat pat pat. Zincir çekirdekleri direkleri kırdı ve gemi gidiş hızını kaybetti. Çarpışma tamamen başarısız oldu. Flint'in durumu ondan dokuz. Tüm silahlardan ateş. Onları dibe gönder. Ateş, saçmalarla, demir çekirdeklerle, çekirdeklerle. Ee, çekirdek diyoruz. Pat pat pat. Güçlü bir salvo Flint'in topçusunun ağzını kapattı.
Ağır. Flint'in durumu ondan yedi. Onların çok güçlü olduğunu düşünmedim. Dövüşe hazır olun. Ve ölülerin kalabalığı güverte yakmaya başladı. Kılıçlarını ve kancalarını salladı. Ee, bu da saçmalarlaydı. Pat pat pat. Saçmalar kavga etmek isteyen herkesi güverteden fırlattı. Sanki sonbahar yaprakları gibi. Size lanet olsun. Şimdi yüz yüze görüşeceğiz. Peki şimdi kimin hakkında konuşuyoruz? Sen de kimsin ve benim gemime nasıl... Viji. Ar. Gümüş kılıç ölü adamı kesti ve onun derisi kömürleşti. Ama nasıl? Rabbimiz adına ve bu kutsal çelikte ölü olmayan kötü ruhları yok edeceğiz. Amin. Flint'in durumu ondan altı. Siz sonsuza dek yaşamak mı istiyorsunuz? Eğer şimdi bu kötülükten kurtulmazsak her zaman fareler gibi koşarız. Ama biz fare değiliz. Biz korsanız. Ve kimsenin kuyruğumuza oturmasına izin vermeyiz. İleri. Herkes denize atın. Parçalara ayırın. Kesin. Havaya uçurun. Umurumda değil. Keşke hareket etmeye devam etseler. Flint'in durumu ondan beş. Savaş kaynadı. Aa! Şanssız denizci hemen karnında bir kılıç hissetti ve güçsüz güverteye düştü. Demek ki bu benim sonum. Ah! Keşke ölmeden önce Margot'u görmüş olsaydım. Bu nedir? Savaşın kargaşasının ortasında güvertede onun yanında kırmızı bir biber vardı. Kesinlikle çelikten daha iyi, daha keskin olmayacak. Ama ne kadar yanıldı. Sıcaklık onu taştırdı. Yaralarını sıktı ve ayağa kaldırdı. Hadi yaratıklar. Hayatta denizci kendini bu kadar canlı hissetmedi. Aynı anda iki kılıcı tutarak Ra! Her şey sağa ve sola çarparak savaşa koştu. Flint'in durumu ondan dört. Hehe. Dozu biraz kaçırdım. Bu tek gözlü ile birkaç bitmemiş işim var. Ben hizmetinizdeyim Yahuda. Olmak, zarif, öfkeli. E, zarif olalım. Hatırladığım kadarıyla hepimizi ihanet etmeye çalıştın. Ve efendine kurban getirecektin. Ne oldu, oldu. Ama kim eskisini hatırlayacak? Onu hehe göze çıkar. Al sana. Şimdi e, burada al sana deyince e, Bir dakika bakayım. Ölü adam öfkeyle durmadan vurdu. Evet, al sana deyince korunuyorduk. Kıya! Kız ustalıkla tüm darbelerini savuşturdu. Al sana. Ölü adam öfkeyle durmadan vurdu. Yine savun korunuyoruz. Kız ustalıkla tüm darbelerini savuşturdu. Evet, şimdi saldırıyoruz. Bir dizi saldırı kesildi. Saldır. Al sana. Ve şimdi Adelaide saldırıya geçti. Hış. Ve Flint'i Flint'e kılıcıyla çarptı. Flint'in durumu ondan üç. Al sana. Ölü adam öfkeyle durmadan vurdu. Korunmak. Kıya. Kız ustalıkla tüm darbelerini savuşturdu. Tamam. Yine al sana dedi. Yine korunuyoruz. Evet, saldırıyoruz şimdi. Al sana. Ve şimdi Adelaide saldırıya geçti. Hış. Ve Flint'e kılıcıyla çarptı. Flint'in durumu ondan iki. Tamam, yine saldıracağız çünkü fuh dedi. elli kere okuduğumuz şeyleri bir daha <laughs> okumak istemiyorum. Evet, korunuyoruz. Al sana dedi çünkü. Evet, yine korunuyoruz. Evet, şimdi saldırıyoruz ve bitiyor. Ve Flint'i kılıcıyla çarptı. Flint'in durumu ondan sıfır. Bay bay canım. Ve Flint düştü. Ama nasıl? Hadi canım. Bay bay. Vücudu havada erimeye başladı. Cehennemin dibine git yaratık. Seni S S alayım. Soylu haç işareti yaptı ve başarı duygusuyla güverteyi terk etti. Cehenneme git. Zamanın doldu. İşte gemin benim. Karanlık gemilerin en karanlık gücü Adelaide ve Kalyon'un kontrolü altına geçmeye başladı. Ve bu gücün bir sembolü olarak Adelaide'nin kafasında belirdi. Üç köşeli şapka, Kraliçe Anne'nin intikamı, bandana, Kraliçe Anne'nin intikam, intik, intikamı okuyamadım.
Bir gemi daha vardı sanırım. İşte yakalandınız. Sol tarafta. Sisten ikinci bir takipçi çıktı. Hızlı gemiye. Çözmemiz gereken başka bir sorunumuz var. Sisler Kraliçe Anna'nın intikamından geriye kalanları yutmaya başladı. Ve işte benim Nemesis'im. Gitmeden önce onunla ilgilenmeliyiz. İskele Alaban'da. Yakınlaşmaya gidiyoruz. Köpek balığı beni ye. Bu uçan Hollandalı. İlk hayalet gemi. Görüş alanından çıktı. Bu sisli bir şey göremezsin. Hmm, bakalım. Solda. Pat pat pat. Sislerin ateş sesleri duyulmaya başlandı. Dikkatli ol. Peki. Ve gemi, gemi kendisi eğilerek rotayı değiştirdi. Şapır şapır şapır. Çekirdekler dalgaları yükselterek suya düştü. Bu oldukça normal. Teknesi daha küçük. Manevra yapmaya ve bize her taraftan ateş etmeye çalışacak. Sanırım şansımız bir yakın, yakınlaşma. Adelaide, siz de uçan Hollandalı'yı izle. Tamam. Jackie, ateş açmaya hazır ol. Tamam. Hmm. Bakıyorum da arkadaşlarımızın bazı problemleri var. Kahretsin. Bu eski bulaşık teknesi manevra yapmıyor. Ama sadece sisli zıplıyor ve tarla sincapları gibi. <laughs> Tarla sincapı. Sürpriz körfezden çıkışı bloke eder, uçan Hollandalı'nın sisli hareket etmesini engelleyerek. Peki. Ya da görme aldatıyor. Her durumda onlara yardım edeceğiz. Ne hünerli bir düşman. Bir yaralı boynuzlu balina gibi su altından ileri ve geri zıplıyor. Bu ava katılacağım. Bu canavarı köşeye sıkıştırmak ilginç olacak. İleri. Sırtış arama çemberini daraltarak ve düşmanı tahrik ederek sisi taramaya başladı. Peki. Onu çevreye alalım. Ağır bir puro dumanı güverteye ulaştı. Ne? Bunu duymuyor musunuz? Neyi? Vücudunuzu kurtçuklar tarafından nasıl kemirdiğini. Kendini zorlama. Sadece bu ritme teslim ol. Neler oluyor? Fakat kaptanın uyarıları artık yersizdi. Takımın büyük bir kısmı Macarena ritmine geçti. Dostça beraber doğrudan su uçurumuna girdiler.
Ay fark etmedim. Boştu galiba. Gemi yoluna devam etti. Üf, görmedim ya. Pat pat pat. Neyse, eksi bir gemiden bir şey olmaz. Takip etmeye devam ediyoruz. Tamam, burada yok. Sağda. Bor, sol, sağ, sağ. Kaptan dümeni çevirdi ve gemi yana yattı. Yaklaşıyoruz. İşte burada. Tüm silahlardan ateş. Ateş. Pat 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 pat. Ay. Seni bir esas alayım. Yine de yakaladılar. Pat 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 pat. Bu şekilde tekrar dibe gideceğiz. Saldırıya hazır olun. Bu yaratıkların su altında saklanmasına izin vermeyin. Ve böylece her şey alt üst oldu. Şimdi yaşayanlar ölülerin güvertesine koştu ve onları yıktılar. Her şeyi tahtasına sökün. Naklılar dibe gitmeli. Ragnarök durdurmalıyız. Bana birkaç ölü adam bırakın. Kollarını ve çenelerini koparacağım. Onları yavru köpek gibi tasmada gezdireceğim. Ve Adelaide'nin bu geminin kaptanıyla kendi hesapları vardı. Bıçağı alarak dövüşün içinden geçti. Ve bakışı, onu bakışıyla aradı. Her şey ölü bir kaptandan başladı. Onu bir düelloya davet et, onu savaşa çağır. E, düelloya davet et diyelim. Gerçekten çürüyen uşaklarınızın arkasına saklanacak mısınız? Yine de tatmin olmak istiyorum. Yoksa böyle bir zevkten bir kadını mahrum etmeye hazır mısınız? Ben karşınızdayım. Ve ben savaşmak istemiyorum. Ama neden? Ama istiyorum. Neden diyelim? Kişisel bir şey değil. Ben sadece hizmet vermeye yemin etmiş olanın iradesini yerine getiriyorum. Bu David Jones mı? Aynen öyle. Arkadaşlar bir saniye.
Hı. O zaman neden beni takip ediyorsun? Beni yeminimden kurtarabilecek tek kişi sensin. Hangi yeminden? Gemim yağmalandı. Takım öldürüldü. Ben de gemimin direğine bağlandılar. Çürüme kokusundan zevk almam için. Susuzluktan ölmem için. Ve yavaş delirmem için. Sadece bir şey diledim, ölmek. Ama bir anda o geldi. Davy Jones mı? Aynen. Ve reddedemeyeceğim bir anlaşma teklif etti. Şimdi seslerin peşinden denizleri sürmek zorundayım. Tüm canlıları öldürerek. Fakat sandıkta söylentiler vardı. Ve seni gördüğümde onların doğru olduğunu anladım. Yemini bozamam. Ama senin bu gücü kazanacağını umuyordum. Bu zincirleri atmaya yardımcı olacak. Onu buldum. Şimdi ben senin sahibin. Ruhlar dünyasını hükmetmek için güç kazandım. Ve canlı dünyadaki düzen ile bundan sonra Davy Jones'a değil bana hizmet edeceksin. Şimdi ve sonsuza dek. Prangalarını kendime alıyorum. Kader iplerini ele geçirerek ellerini açtı. Ben güneşin sıcaklığını tekrar hissediyorum. Denizin serin esintisini hissediyorum. Ben kalbimi göğsümde hissediyorum. Kaptan saygıyla diz çöktü ve bütün ölüler şaşkınlıkla dondular. Kavgayı bitirdiler. Artık hayatım ellerinizde. Son düşman bağlandı. Tüm silahlardan ateş. Hmm. Burada da bir şeyler yapıyorduk. Neydi? Öf. Gitmesine izin vermeyin. Kıyı bataryası uçan Hollandalı'yı kıymıklara ayırmaya başladı. Hayır. Kız geri atıldı. Sorun değil. Özgürlüğümü aldım. Şimdi koşun. Onu oyalamaya çalışacağız. Kaptan gemiyi terk eden son kişiydi. Ve gemim şimdi size ait. Adelaide uçan Hollandalı'nın tüm lanet gücünün ona ve gemisine akmaya başladığını hissetti. Ve uçan Hollandalı'nın üzerinde gücünün bir işareti olarak omuzlarında belirdi. Hmm. Uçan Hollandalı kaptanın üniforması. Uçan Hollandalı kaptanın forması. E, aynı neredeyse. Aynı hatta. Bir tek bunda şey var. Pelerin gibi bir şey var. Kaban gibi bir şey.
Gitmesine izin vermeyin. Geleceğimiz buna bağlı. Bir şey sorabilir miyim? Ne? Böyle bir şey var. Pat. Rahip İncil ile yüzüne vurdu. Ne yapıyorsunuz Herodlar? Kar gözlerinizi bu kadar mı kör etti? Etrafımızda karanlık oluyor ve onu durdurabilecek tek kişi biziz. Alın onu. Ama bu aksaklık takıma biraz zaman kazandırdı. Hiçbir şekilde pes etmiyorlar. Ölüler bile onları sakinleştiremedi. Böyle hainleri arkamda bırakmak istemem. Katılıyorum. Rota sahile doğru. Onları sislerde bırakın ve suya atın. Doğrudan ateş. Doğrudan ateş dedi. Frenlemek, rotayı koruyun, hızlanıyoruz. E, frenlemek diyelim. Plop plop. Çekirdekler yerinden geçti. Doğrudan ateş. Yine frenleyeceğiz. Hmm. Birisinin sözleşmeyi çiğnemeye karar vermesini görüyorum. Kimse ona sözleşmenin kutsal olduğunu söylemedi mi? Bu küçük dolandırıcıya sözünü nasıl tutacağına bir ders vermeye gerekli olduğunu düşünüyorum. Kıyıya ateş edin. Onların silahlarının müttefiklerimize müdahale etmesine gerek yok. Ama aynı zamanda böyle bir hain saldırı için bir tazminat talep etmeliyiz. Pat pat pat. Kılıç levyenin salvosu, kıskanç atıcıları, karyonun kıyıya yaklaşmasını sağlayarak hızla sakinleştirdi. Pat. Havaya ateş dikkat çekti. Rahatsız ettiğim için özür dilerim. Arkasına kara kraliçenin takımı sıraya dizildi. Ama korkarım ki bu kolonideki güç değişimini açıklamak zorunda kalacağım. Nasıl yapabilirsin? Arkadaş olduğumuzu sanıyordum. Ben de öyle sanıyordum. Ama şimdi bu hain saltanata son vermeliyiz. Ve ilk kırlangıç iki nihayet kıyıya yanaştı. Ateş edenlere bir soru sormak istiyorum. Peki kim ateş açtı? E, bunu söyleyelim. Doğru mu anlıyorum? Yani sizi ölülerin saldırısına koruduktan sonra. Ve iki savaştı. İki tane lütfen dikkat edin. Hepinizi kesmek isteyenlerin gemileri. Yine de ısrar etmeye karar verdiniz ve bize ateş mi açtınız?
Beyler, yani işler böyle yapılmaz. Bir şey çok açık. Gücünüzü değiştirme zamanı. Ve ben hala kendimi kontrol ederken, valiniz şu anda yapmak zorunda kalacak. Herhangi bir mülkiyeti olmadan. Sürgüne gitmek. Doğruca ormana. Ve ölüm korkusuyla asla geri dönmeyecek. Ama yoksa sizi kendim keseceğim. Bir. İki. Vali şansını fazla zorlamamaya karar verdi ve tüm gücüyle uzağa koştu. Burada neler oluyor? Bana adamlarınızla birlikte şehri terk ettiğini söylediler. Öyleydi ama kötü bir ön sezi bizi geri getirdi. Öyleyse önseziler sizi aldatmadı. Ama vali nerede? O artık bir vali değil. Onu sürgüne gönderdim. Ama ne için? Sözleşmenin şartlarını yerine getirmedi ve bize ihanet etmeye çalıştı. Eminim er ya da geç size de ihanet ederdi. Biz de hainlere aynı şeyi yapıyoruz. Peki şimdi şehri kiminle götüreceğiz? Bence en iyi aday olacak. Terzi. Ben mi? Başka aday göremiyorum. Beş parmağın gibi tüm ticaret yollarını biliyorsun. Komşularını çok iyi biliyorsun. Ve bu sen bu şehirdeki her insanı tanıyorsun. Aynı zamanda kazancını her zaman sadece işinle kazandın. Ve bu kelimenin değerinin ne olduğunu çok iyi biliyorsun. Bence harika bir seçim. Ben de öyle düşünüyorum. Ve biz de artık gitmeliyiz. Zaten sizde çok fazla oyalandık. Hala yapacak çok iş var. Mesela dünyayı kurtarmak. Koloni olaylardan tamamen şok oldu. Ama zamanla işler düzelecek. Evet, geminin bütünlüğü ondan on. Onarıma gerek yok. İlk kırlangıç iki hızla hazırlandı ve yola çıktı. Dünyanın sonuna ve bu toprakların hatırasına yerel halkından bir hediye ile kaldı. Nihayet bu topraklarda barış ve huzuru geldiği için şükran. Çiçekler, rüya yakalayıcı, tüm hediyeler, hatıra. Evet, tüm hediyeler diyelim. Eh, ve yine yoldayız. Sanırım bir yerde kaldığımda kendimi çok rahatsız hissediyorum. Ve hiçbir yere hareket etmiyorum. Kalyon yola çıktı. Kaybolan sisin içinden geçerek. Geldiği yerden giden, o kenardan.
Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum ve sizi uğurluyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.